Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenler. Hindistan, evet Hindistan Çin'e ve Türkiye'ye öfkeli. Hindistan, Pakistan'la savaşmadıklarını, artık acı gerçekle yüzleşmeleri gerektiğini artık itiraf etmeye başlıyor. Seslerinin tonu savaş geciktikçe artsa da yenilginin ve yenilginin mahcubiyetinin verdiği kızgınlık yüzlerinden okunuyor. Bu kişiye baktığınızda ne görüyorsunuz? Bu kişiye baktığınızda büyük bir yorgunluk ve yenilgi görüyorsunuz. Böyle olacak tabii ki. Diyor ki Çin yüzde seksen beşini verdi. Pakistan'ın silah sisteminin yüzde seksen beş havuzuna sahipler. Yani P L on beş hava hava füzesinin ve J on C e, savaş uçağının tadına bakmışlar demek ki. Ama dahası S dört yüzü vurulduğunu itiraf ediyorlar. Bazılarına ifade etmek istiyorum. Türkiye'nin gerçekten güçlü enstrümanları var. Ama Türkiye bağımsız bir devlet ve istediği ülkeye SİHA ve drone satabilir. Şimdi savaş sırasında Pakistan ve Hindistan çarpışırken komutanlar bir bir açıklama yaptılar. Özellikle bu açıklamalarında Türkiye'nin gelişmiş drone sistemi ve SİHA sistemine parmak bastılar. Elektronik harp sistemi ve benzeri türevler bu bölgede etkili mi değil mi onu sahadaki gerçekler gösterdi. Yani Türkiye'nin nüfuzunu ve etkisel gücünü tattı Hindistan. Türkiye'ye karşı tepkileri de hep temkinli oldu. Daha önce dilleri pabuç gibiydi. Şimdi ise Türkiye'ye karşı hasmane tutum sergileseler de bunu halkın kendisine terk ettiler. Bir nevi ambargo süsü verseler de Hindistan'da birçok şirketin ambargoya uyacağına inanmak güç. Ama şu bir gerçek ki Türkiye'nin Koral sisteminin orada olmaması düşünülebilir mi? Biz sıkıştığımız zaman kardeş Pakistan'dan nükleer güç talep etmeyeceğiz mi? Bunları açıkça konuşmamız gerekiyor. Biz ona yakın ülkeye ihraç etmişiz değil mi? Bazı silah sistemlerini ona yakın ülkeye ihraç ettik. Yani ne yapalım? Şu anda gördüğünüz sistem tabii ki etkili ve güçlü bir sistem. Bu sistemle Türkiye daha yeni ve tabii ki farklı bir konsept oluşturuyor. Her şeyi her yerde açıklayan bir devlet değiliz. Ama etkiselliğimiz, caydırıcılığımız, savaş sistemlerini ve e, tabii ki etki eden sistemleri çok daha modern ve etkili üretmek. Sonar bunlardan birisiydi. Evet, Songar çok etkili ve güçlü bir silah sistemi. Bu silah sistemi hedefleri tuzu buz ediyor. Yani S dört yüzünden tutun birçok hava savunma sistemini ve birçok savunma ekipmanlarını, radarları yok eden bu güç tabii ki Çin e, etkiselliğinde olan uçakların ve hava hava füzelerinin çok daha kolay kullanılmasına neden oldu.
Yani kendisini savunmasız hisseden Pakistan, e, pardon, kendisini savunmasız hisseden Hindistan, Pakistan'a karşı ateşkes demeye başladı. Savaşın ilk günlerinde Modi'nin o şımarık açıklamaların yerini Modi'nin kayıp hali evet aldı yerini. Yani sığınağa gitmiş bir haldeydi ve sığınağa gittiği haliyle tabii ki hepimizi güldürdü Modiyan. Modiyan diyorum, çok Ermenistan'ı seviyormuş. Onu da sevindirmek adına böyle söylüyorum. Ama şu bir gerçek ki Türkiye'nin Koral sisteminin de olma olasılığı yüksek diyorum. Satabiliriz. Pakistan kardeşimizdir. Onlara da satabiliriz. İstediğimiz ülkeye silah satarız. İstediğimiz ülkeye silah veririz. Ne tez unuttunuz ya? Yedi düvel Türkiye'ye karşı terör örgütüne e, silah vermedi mi? Kalaşnikov silahlarını bulmadık mı terör örgütünün elinde? Terör örgütünün elinde İtalyan mayınlarını bulmadık mı? Alman mayınlarını bulmadık mı? Tank savar olarak Alman menşeli ürünleri görmedik mi? Bunları düşünün. Yani terör örgütüne vermedikleri silah kalmadı zaten. Bunun için diyorum. Evet, bunun için Türkiye gerçekten bölgede kural değiştirici ve oyun değiştirici. İstediği ülkeyi de silah satar, istediği şekilde ticaretini yapar. Pakistan'la savaş öncesi şapkalar takıp pozlar veren, kendisine evet kendisine karizma kattığını gören Modi bir anda karşısında tabii ki Türkiye'yi buldu. Türkiye'yi buldu, Çin'i buldu, Pakistan'ı buldu. Ve dedi ki aman, ama ben savaşmadan ne dedim? Hindistan savaşmadan dedim ki, bakınız Hindistan kara anlamında çevresindeki ülkelerle çok ittifak halinde değil. Batı'dan ve Orta Doğu'dan ittifakta olduğu devlet ve devletler tarafından desteklense de veya öyle olduğu söylense de kara bağlantısı olarak çok zayıf bir bölgede yapayalnız dedim Hindistan için. Ama Pakistan ne yaptı? Hindistan'a ait dronları lapır lapır düşürdü. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Elektronik harp sisteminizin evet orada olma olasılığının çok yüksek olduğunun belirtisi. Elektronik bir karıştırma uyguluyorsunuz ve bu elektronik karıştırma onların yüzlerce drone'un nüfuz etmesini engelliyor. Yani Pakistan topraklarına yüzlerce Hindistan drone'u düşmüştür. Birçok füze sistemi düşmüştür. Bunları kulağınızı açarak dinleyin. Bu elektronik harp sistemi uygulanmıştır. He şunu diyebilirler. Pakistan elektronik harp sistemi mi? Türkiye'nin yolladığı elektronik harp sistemi mi? Bunu düşünüp dursunlar. Biz zor günde kardeşimizi destekleriz. Biz Rusya ile savaşır hale gelecektik. Ve tehdit en üst seviyedeydi. Kardeşimiz hemen devreye girdi. Dedi ki Türkiye'nin nükleer silahları yok mu? Hayır. Bizim nükleer silahlarımız var. O da Türkiye'nin de sayılır diye.
Bütün bu tabii ki sözlerden sonra Rusya'nın söylemleri bir anda gevşemeye başladı. Çünkü Rusya aynen şu açıklamayı yapmıştı. Putin demişti ki Türkiye ile savaşmadan kazanabiliriz. Yani nükleer atarız, harp etmemize gerek kalmaz. Diyeceksiniz ya onu atmak da harp, o anlamda demiyor. Yani bir gün bile savaş sürmez anlamında diyordu Putin. Şifreli bir dil kullanıyordu. Ama o dil, kullandığı dil tabii ki kendisini tabii ki geri döndü ve kendi dilini yemiş oldu. Yani Türkiye büyük lokma yeme, büyük konuşma diyor. Yani aklını başına al diyor bunlara. Demek istediğimiz de bu. Pakistan ve Hindistan harbinde Türkiye'de bölgede ana aktörlerden birisi olmanın haklı gururunu taşıyor. Evet, İran lideri Aliyev'in yanına geliyor. Kendisi de bir Türk ve tokalaşıyorlar. Çok sıcak görüntüler veriyorlar. Yani bölgede güçlü olduğunuz zaman bunun siyasi yansımalarını da görüyorsunuz. İran komşularla iyi geçinmenin önemini görmeli. Aliyev ve Erdoğan'la işbirliği içindeki bir İran, bölgedeki yapılacak saldırılara karşı da çok hazırlıklı olacaktır. Aynen burada ne diyor Aliyev? Sen diyor şu anda e, Hankendi senin de kentin, özgür kıldık, burada senin de kentin diye. Yani anladınız mı olayın güzelliğini? Burada Aliyev bu açıklamayı yaparken Pezeşkiyan gülümsüyor. Erdoğan ve üçü de gülümsüyorlar. Düşman çatlatıyorlar. Ve burada da on yedi caminin on altısını yıktı Ermeniler diyor. Biz hepsini yeniden tamir etmeye başladık. Burada Ermenileri destekleyen İran'a da bir şeyler söylüyor. Pezeşkiyan da ağzı açık dinliyor, dinliyor, dinliyor Aliyev'i. Bu güzel an tabii ki böyle taçlandı. Gördüğünüz gibi Erdoğan ve Pezeşkiyan defalarca yüz yüze Türkçe konuştular. Bu önemliydi. Gerçekten önemli. Türkiye'nin bölgedeki gücü, kudreti tabii ki bölgeye nakşoldu. Tekrar söylüyorum, Pakistan'da koralımız olacaktı, oldu diye düşünüyoruz. Bunu güçlendiren çok etmen var. Ama biz sahada konuşuruz. Türkiye'yiz ve Türk'ün gücünü de kimse hafife almasın. Evet değerli izleyenlerim, şu anda dünyada vizyon ülkeyiz. İran'da Türkiye'siz bölgede savunamayacağını, kendiyle kalamayacağını gördü. Bundan sonra da görecek. Değerli izleyenlerim, beni izlemeye devam edin.